Bu sezon izleyip izlememe arasında kaldığım bir dizi var. Kıskanmak. Konu kısaca şöyle. Varlıklı bir ailenin orta yaşa gelmiş iki kardeşinin neredeyse düşmanlığa varan ilişkisi. Evet, tam bir Habil ile Kabil hikayesi. İzlerken insanın aklına şu geliyor. Bakalım sonunda kim kimi öldürecek? Dizinin merkezinde Seniha var. Toplumdan dışlanmış, yalnızlaştırılmış, çocukluğundan beri sevgisiz büyüyen bir kadın. Hem ailesi hem de çevresindeki insanlar ona hiç şefkat göstermemiş. Dış görünüşü yüzünden küçümsenmiş, bastırılmış, sevilmemiş. Onun tam zıttı ise abisi Halit, aile tarafından şımartılmış, sevilmiş, el üstünde tutulmuş bir adam. Seniha, geçmişte nişanlanıp ayrıldığı Cemil'in kız kardeşi Nalan'ı Halit'le evlendirmek istiyor. Bunun karşılığında annesinden söz alıyor, yarım bıraktığı okulunu tamamlayacak, babasının ona bıraktığı daireleri de geri verecek. Tabii Halit bu fikre hiç sıcak bakmıyor. Özellikle de bu işin arkasında ablası olduğunu öğrendiğinde iyice sinirleniyor. Zaten Halit tam bir çapkın. Bu sırada devreye Mükerrem giriyor. Nalan'ın kuzeni, babası ölmüş, annesi lükse düşkün, sürekli teyzeden para koparma peşinde. Mükerrem, Halit'in Nalan'la nişanlanacağını öğrenince sahte bir havuz kazasıyla sahneye çıkıyor. Evet, havuz numarası 10 numara fikir. Saç baş dağılmış, makyaj akmış, Halit gözlerini ondan alamıyor tabii. Bir de Nüzhet karakteri var. İntihar etmek üzereyken Seniha ile karşılaşıyorlar. Seniha onu vazgeçiriyor. Hatta bir anlaşma yapıyorlar. Ben senin menajerin olacağım. Seni destekleyeceğim. Sen de bana saygı duyacaksın. Nüzhet hem samimi hem de huzursuzluk uyandıran tavırlarıyla dikkat çekiyor. Öyle bir oyunculuk sergiliyor ki kadınların etrafında dolanırken bu adam vampir mi nedir dedirtiyor. Yanına gelen her kadını boynuna hafif bir dudak dokunuşuyla kendine aşık ediyor resmen. Ama işin rengi değişiyor. Halit havuzdan çıkan Mükerrem'in peşine düşüyor. Seniha bunu fark ediyor, olayı kendi lehine çeviriyor. Sonuçta Halit ile Mükerrem yurt dışında evleniyor. Tabii düğün de yapılıyor. Düğünde ortaya çıkan bomba ise şu. Meğer Mükerrem ile Nüzhet'in geçmişte bir ilişkisi varmış. Böylece meşhur aşk üçgeni yerine köşeleri bol bol olan bir aşk poligonu çıkıyor karşımıza. Çünkü Nalan ve Seniha da aynı anda bu adama ilgi duyuyor. Galiba işin sırrı boyuna konan vampir öpücüğünde yatıyor. Derken işler daha da karışıyor. Düğün günü Seniha, annesinin sözünü tutmaması yüzünden büyük bir ruh bunalımına giriyor. İntihar etmeyi düşünürken annesiyle yüzleşiyor ve öfke anında annesini aşağı itiyor. Anne yatalak kalıyor. Ama bu işin sonunda olan yine Seniha'ya oluyor. Çünkü annesine bakma görevi mecburen onun üstüne kalıyor. Özetle, kadrosu çok iyi, oyunculuklar şahane. Ama kabul edelim, bol bol entrika var. Yine de hikayesi bu sezonun diğer dizilerinden farklı bir yerde duruyor. Benim gözümde Kıskanmak dizisi. Bir yanda Habil ile Kabil misali kardeş kavgası, diğer yanda havuz sahnesiyle başlayan çapkınlık oyunu, üstüne de vampir tadında bir adam ve etrafında dönen kadınlar ordusu.
Sonuç, diziyi izlerken entrikalardan başınız dönebilir. Ama kesinlikle sıradan bir iş değil. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu sezon Kıskanmak'ı kimler izliyor? Yorumlarınızı bekliyorum.